Oğlum Ulvito, parasızlık ve nüfussuzluk beni geriye düşürüyor bu Zeynep yarışında. Hayır abicim, bir de katibin yanında potları kiremit gibi üst üste koydum, kafamla kırdım. Adeta bir yetersiz gibi davrandım anlayacağın. Tabii adam bana tilt oldu abi.
Cevahir sen hep yetersizsin. Hep yetersizsin aga. Şu kardeşini hiç örnek almıyorsun değil mi? Bak sana bir şey diyeceğim. Şimdi ben Sevim gibi sert bir hatunu nasıl tavladım bir düşün. Nasıl becerdim? Çünkü duduşum öpücük yapıyor hacı. <laughs> Sen kız öpene kadar biliyorsun seni sahnede öptü bir tane. Hiç haberin yok.
Ulvi, Allah puan yazmasın ama eğer senin gibi bir evladım olsa tanımamazlıktan gelirdim. Gerizekalı. Ben tuvalet kağıdının kartonunu tuttum diyorum. Sen Cevo çabuk çık diyorsun. Gerizekalı. Tamam neyse. Hayır oğlum, adamın ahbabı pampası yok. Tüyo alsak da ona göre şekil yapsak ama yok. Adamın bütün dostları içeride.
Cava. Aga aklımda acayip bir fikriyat parladı ya.
Ne?
Ama çok malcı olabilir, tamam mı? Şimdi biz cezaevine böyle gitsek. Ziyaretçi kılığında falan böyle, tamam mı? Hani bir tüy alsak, Katip abinin arkadaşları vardır yani. Kaptın. Ama yok ya, şimdi bizi yakalarlar falan. Hapse gireriz. Çok malcı aga ya. Ya ben çok malca şeyler düşünüyorum. Niye bu kadar malım ben ya? Beni vatandaşlıktan çıkart. Niye malım ben Ceva?
Ulvi. Senin beyninin heykelini diktiririm. Einstein Ulvi. Profesör Ulvi. Aferin lan sana. Aferin sana, aferin. Şimdi şöyle yapıyoruz. İç çamaşırı ve kadın iç çamaşırı kataloğu alıp hapse gidiyoruz, tamam mı? Kalk, kalk, kalk. Fikirci kalk. Şişt, bana bak dur. Oğlum bu katibin sırdaşım dediği bir adam vardı hapiste. Adı neydi bunun? Habitat, tat, hab, hayd, hab, hab, Habib, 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 Habib'e gidiyoruz.
Abi, abi.
Kalk çabuk.
Abi.
Tiyatroda 5. olunca ödülü alamadık tabii. Ama Bilal sağ olsun Hikmet teyzenin ameliyat masraflarını karşıladı.
Aferin Bilal. Ciğerli adamsın. Ha Zeynep. Ben içerideyken Bilal abin sana sahip çıktı mı?
Yalnız pardon abicim. Biz ona abi demesek. He? Mesela ben de sana abi demeyeyim. Olmaz mı? Ben sana mesela ortağım diyeyim, kankam diyeyim, Lala Katip diyeyim. Mesela Lala Katip nasıl?
Abi de. Abi uygun.
Aa! Oh my sugar! Ya Katip abicim hoş geldin dükkanımıza ya. Ver elini öpeyim. Abicim sana ne ikram edelim? Aa muzlu şurup var içeride ciğerlerin çürüdüyse.
Cevahir neredesin sen? Artık biraz işinle ilgilensen diyorum.
Zeynep'ciğim ne kızıyorsun adama ya? Genç adam, bekar çocuk, hovardalık yapmaya çıkmıştır. Bu adam var ya bu Cevahir var ya. Bu acayip çapkındır abicim. Bundan bir uçanla bir de şıpada kaçan kaçar.
Bir dakika. Aa, hayır be Katip abicim ben çapkın falan değilim ya.
Ya.
Allah Allah. Herkes benim bacımdır. Bu da böyle bir acımdır. Ben bir kişiyi severim. Ama <laughs> bu var ya bu. Bu ne abdestsizdir var ya. Bunun var ya bu koyu kapağın ne arka planları vardır. Bu her sevgilisine baba parasıyla ev açar.
Ah!
Daha da kötüsü var. Para bulamayınca kadınlara jigololuk yapar bu.
Yalan söylüyor! Yalan söylüyor bu! Ben boş zamanlarımda gider TÜBİTAK'tan not tutarım ya.
Cevahir, sen ne biçim konuşuyorsun lan kız kardeşimin yanında? He? Zeynep, bu mesai saatleri içinde de böyle cıvık mı bu?
Abi güldürme beni ne olur.
<laughs> Yok abicim yok, biz konuşmaya bile fırsat bulamıyoruz ki, çok yoğun çalışıyoruz.
Neyse, ben senin işine mani olmayayım. Hadi hayırlı işler.
Sağ ol abi.
<laughs> Lala Katip!
Zeynep. Bu abim bana taktı. Bana taktı bu abin. Ya anlamıyorum ki. Yani anlatsana şuna sempatikliğimin mahalle ortalamasını yükselttiğini. Ya övsene beni, övünç kaynağım.
Ulvi'yi gönder ölsün.
Taktım. Bu da Ulvi'ye taktı. Tak.